Herkese yeniden merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi birim kök testlerinin uygulanmasıyla birlikte dersimize başlayalım. Şimdi birim kök testlerinin arkadaşlar çalışabilmesi için dedik ki öncelikle iki tane seri oluşturalım. Ve serinin birinin varyansını büyütelim, daha doğrusu küçültelim. Ve bunu gerçekleştirmek için de hep beraber burada serilerin logaritmalarını alalım. Şimdi öncelikle ne yapmam gerekiyor? Bakın buradan hemen Proc'a geliyorum. Pardon, Quick'e geliyorum. Quick'ten Generate Series'e geliyorum. Ve eşitliğin sol tarafına ln tüketim diyorum. Eşitliğin sol tarafı eşittir deyip hemen yanına logaritmasını al tüketimin. Enter'a bastığımda bakın şimdi tüketim değişkeninin logaritmasının alındığını burada birlikte görmüş oluyoruz. Aynı şekilde gelirin de logaritmasını alın. Bakın burada kısa yolu da var generate'in. Hemen bastım. Diyorum ki ln alt tire gelir diyorum buna da eşittir ve logaritmasını al neyin? Tabii ki gelir değişkeninin. Sol taraf hedef, sağ taraf matematiksel işlemdi. Bunu dersimizin başından hatırlarsınız. Bunu elde ettik. Şimdi bu serileri hepsini birlikte açıp bir grup istatistiklerine bakalım. Varyansların küçüldüğünü burada birlikte göreceğiz. Şimdi gelir ve hatta burada neden bunu aldık? Bunu silelim arkadaşlar. Küçük bir hata yaptım. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Biz mevsimsellikten arındırdığımız serilerle artık işlemlerimize devam edeceğiz, değil mi? O zaman şöyle diyelim. Ln tüketim eşittir. Logaritmasını al. Tüketim alt tire sağ. Çünkü biliyoruz ki bizim için mevsimsellik büyük bir sorun. Bundan sonraki analizlerimize artık tüketim değişkeninin arındırılmış, mevsimsellikten arındırılmış haliyle gireceğiz. Çalıştırdım. Enter'a basarak bir kez daha generate dedim ve buna da ln gelir diyorum. Ve logaritmasını al. Neyin? Gelir değişkeni alt tire sağ. Evet. Buna da bir enter'a bastım ve değişkenlerim oluştu. Şimdi geliri seçiyorum. Klavyeden soldan kontrol tuşuna basılı tutuyorum.
Ve buradan hatta geliri sürünü seçtim. Gelir sağ'ı. Sonra ln gelir, ln tüketim ve tüketim sağ. Sağ tuş tıkladım. Open dedim. As group dedim. Şimdi bakıyorum. Seriler tamamen açıldılar. Buradan istersem ben View'e gelip Descriptive Statistics'ten Individual Samples deyip her birinin bireysel olarak istatistiklerini görme şansım olur. Bakın gelir sağ, gelir sağının standart sapmasının 4.30 diyor ama yanında 8 tane de 0 var bunun. Çok büyük bir rakam. Ama gelirin ln'ini aldığımızda standart sapmanın 0.49'a düştüğünü gördük. Bakın çok küçüldü. Keza tüketimin ln'i alınmış hali de aynı şekilde. Ama nominal değerleriyle, gözlem değerleriyle aldığımız varyansa baktığımızda çok büyük, çok korkunç büyük bir varyanstan burada bahsediyoruz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, Jarque-Bera istatistiğine göre aslında ln gelir ve ln tüketimin normal dağılım gösterdiğini görürken diğerinin normal dağılım göstermediği de ilginç bir istatistik bilgisi arasında bizde bulunmuş olsun. Şimdi bunu kapatıyorum. Burayla benim işim yok. Kapattım. Evet dedim. Buradan sizlere bir farklı bir şey daha göstereceğim. Onu da şöyle yapalım dilerseniz. Kapatmadan hemen önce önemli bir durumdan daha bahsedeceğim. Şimdi bakın burada bu veride gelirin ortalaması yaklaşık 8.0 ve yanında 8.0 var. Yani 3 koyarsak 6 milyonlu bir rakam. Ama gelirin ln'i 20'li. Şimdi ben buradan View'den grafiğe gelsem aralarındaki ölçek farklılıkları nedeniyle bakın diğerleri düz çizgi olarak göründü. Sıfıra çok yakın bir yerde. Hepsinin çünkü şunu biliyorum ki ölçü birimleri farklı. Şu an işaretlediğim olan benim. Üzerinde bekleyince adını da yazıyor. Gelirin mevsimsellikten arındırılmış hali, bir altında tüketimin mevsimsellikten arındırılmış hali ve onun altında da diğer iki serimiz var. Ama diğer iki seri sıfıra o kadar yakın değerlere sahip ki değişmelerini göremiyoruz. Size bir sonraki dersimizde normalleştirme işleminden bahsederek bu gibi durumlarda küçük seri ile büyük serilerin birlikte hareketini nasıl gözleyeceğimizden de bahsediyor olacağım. Şimdi bunu kapatalım. Ve buna bir isim verelim mi? Yok, gerek yok. Bir isim vermemize de buna hiç gerek yok. Buradan no dedim.
Delete group yes. Tamamdır. Şimdi gelir değişkenimi ln gelire tıklamadan önce bir bunun mevsimsellikten arındırılmış gelir değişkenimi açıyorum. Şimdi bakıyorum, bu serinin ortalaması sıfır mı? Hayır. Milyonları var, değil mi? Milyonlu milyarlı bir değeri var. Ve şimdi buradan View'e gelip hemen altta Unit Root testi gördük birlikte. Birim kök testine bu menüden giriyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde sadece Dickey Fuller, genişletilmiş Dickey Fuller testinden bahsedeceğim. Bir sonraki dersimizde de ya da dersimizin bir ileri aşamasında da diğer kırılmalı birim kök testlerinden de bahsedebiliriz. Şimdi Dickey Fuller birim kök testine göre arkadaşlar, ilk açıldığımızda otomatik olarak menü bu şekilde açılıyor. Burada baktığınızda zaten burada Dickey Fuller mı yoksa Dickey Fuller'ın genelleştirilmiş Generalized Least Squares, genelleştirilmiş en küçük kareler mi yoksa Phillips Perron'la mı ya da KPSS sınavı mı ve farklı farklı sınavların olduğunu burada görüyoruz. Ama benim burada yapmak istediğim şey birim kök sınaması yapmak. Bunun için işleme şöyle başlıyoruz. Önce testi durağan düzeyde bakıyoruz. Yani durağan dediğim, daha doğrusu düzey değerinde bakıyoruz. Çok affedersiniz. Düzey değerinde bakıyoruz. Düzey değerinde bakmaya karar verdikten hemen sonra aşağıda hatırlarsanız bu testin 3 farklı versiyonunun olduğunu söyledim. Bir tanesi trend ve sabit sayı, bir diğeri sabit sayı, sabit terim ve sonuncusu da hiçbirinin olmadığı. Ve gecikme uzunluğuna karar verirken de demiştim ki farklı bilgi kriterlerine göre de isterseniz gecikme uzunlukları belirleyebilirsiniz. Ama sadece bilgisayara şunu söylememiz gerekiyor. En fazla kaç gecikmeye kadar bakayım? Şimdi bu çeyreklik veri olduğu için aslında burada 8'de durmamız da bizim için yeterli. Daha fazla giderse çok fazla veri kaybı oluyor. Şimdi buradan hemen trend ve intercept'i seçiyorum ve düzeydeki ile birlikte OK'ye basıp ekranımın gelmesini bekliyorum. Bakın, ekranım açıldı. Şu anda prob değerinin 1 olduğunu görüyorum. Ve bu test istatistiği buradaki değerlerin hepsinden çok büyük. Buradaki değerler neyi ifade ediyor? Bunlar kritik değerler arkadaşlar. Eğer buradaki olasılık değerine bakmıyor olsaydım, yani hipotezlerimi nasıl kuruyordum hatırlarsak, seri durağan değildir, seri durağandır şeklinde kuruyorduk. Peki seri durağan değildir'i bakın şu anda prob değerinin %10'dan büyük olması nedeniyle reddedemiyorum. Zaten buradaki kritik değere bakarsanız, kritik değerlere, şurada işaretlediğim kritik değerlere bakarsanız bunların hepsi bu değerden büyük. Ve bu tek yönlü bir testten bahsediyoruz. Bunun Normal şartlarda durağan olması için bu değerlerin ele alınan bu kritik değerlere ait, her bir kritik değerde dikkat ederseniz belirli bir anlamlılık düzeyine ait. Bu anlamlılık düzeyinde yer alan kritik değerlerin %10'dan da, %5'ten de, %1'den de bunun büyük olduğunu görüyorum ve H0 hipotezini reddedemiyorum. Ama buna bakmadan önce, burayı yorumlamadan önce benim ilk başta yapmam gereken işlem aslında şuydu değerli arkadaşlar. Gelip trendin katsayısına bakmak. Eğer burada trend değişkenim benim, şu gördüğümüz trend değişkeni eğer prop değerine baktığımızda, T istatistiği değeri açısından baktığımızda eğer bu değer ele aldığımız anlamlılık değerinden büyük olsaydı, mesela burası 0.20, 0.2532 gibi büyük bir değere sahip olsaydı, o zaman trend değişkeni modelde anlamsız bir değişken olacaktı. Ve benim modele deterministik bir trend koymam yanlış bir işlem olacak ve bu test istatistiğini yorumlayamayacaktım. Şimdi bakalım, hesaplanan test istatistiğimiz 4.997101. Bu nereden geliyor bu test istatistiği peki? Değerli arkadaşlar, bu test istatistiğinin geldiği nokta tamamen şurada gördüğünüz gibi bu değişkenin bir gecikmeli değerinin, demiştik ya, hangi değişkene yapıyorum? Gelir saha değişkenine yapıyorum. Bakın gelir sahanın bir gecikmesi, bu bir gecikmesi demektir. Bu gelir saha değişkeninin bir gecikmesinin T istatistiğine bakıyorum. Gelir saha değişkeninin bir dönem gecikmesinin T istatistiğine bakıyorum. Şimdi T istatistiğine baktığımda bu T değeri baktığım zaman aslında bu gördüğünüz gibi Dickey-Fuller birim kök testinin test istatistiği olarak burada yer almış oluyor. Ancak peki neden buradaki prop değerine bakarak karar vermiyorum? Çünkü burası çok çok önemli. Buraya özellikle dikkatinizi vermenizi isterim. Bu testin istatistiğinin dağılımı T'ye uygun değil. Kendi kritik değerlerinin üretilmesi gerekiyor Monte Carlo sınamaları yardımıyla. Onun için buradaki T'lerle ben kalkıp bunu yorumlayamıyorum. Kendi T istatistiklerini, kendi test istatistiklerinin üretilmesi gerekiyor. T demeyeyim, test istatistiklerinin üretilmesi gerekiyor. Onun için buradaki bu gördüğümüz kritik değerlere de bizim ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Şimdi bakıyorum buradaki kritik değerlere göre de, zaten kritik değerlere göre de baksam ya da prop değerlerine göre de baksam aslında bu değişkenin Durağan olmadığına karar verebiliyorum. Peki size demiştik ki hatırlarsanız gecikme uzunluğunu alırken en küçük Akaike değerine bakarak karar veriliyor. Peki biz Schwarz'ı seçtik. Schwarz'a göre aldığımız zaman bakın burada kendisi de söylüyor. Based on Schwarz Information Criteria. Bazı yerlerde BIC yazdığını görürsünüz. O da Bayesian Information Criteria demektir. Yine Schwarz'dır aslında o. Şimdi burada Schwarz istatistiğine göre gecikme uzunluğunun 1 olarak algılandığını görüyoruz ve test istatistiği burada bu şekilde elde edilmiş. Peki View'e gelip yeniden unit root desem, Schwarz yerine Akaike'yi seçseydim gecikme uzunluğunu kaç bulacaktı? Bakıyorum. Bakın 8. gecikme uzunluğuna kadar gitti. Ve test istatistiği biraz daha da küçüldü. Ve 8 gecikmeye gittiği için bakın burada gelir değişkeninin, gelir sağ değişkeninin difference'ını aldı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, sekizinciye kadar modele ekledi. Gördünüz mü? Aslında benim anlattığım değerlerden birebir aynılarını gerçekleştirmiş oldu. Şimdi burada demek ki benim bu tabloyu yorumlarken dikkat edeceğim hususlar şunlar. Şimdi eski haline çevirelim. Yeniden birim kök test diyelim. Buradan da Akaike'den Schwarz'a geçelim. Gecikme uzunluğunu biraz kısaltalım. Trend'e de baktığımda trend anlamlı olduğunu görüyorum. Önce buna bakıyorum. Sonra merakımdan şuna bakalım. Bakın D gelir sağ diyor. Diyor ki gelir değişkeninin farkını aldı ve sonra da eksi 1 yani bir dönem gecikmeli değerini modele koydu. Ve bunun elde edildiğini gördüm ve durağan olmadığına karar verdim. Peki bu değişken kaçıncı sıradan farkını alırsak durağanlaşıyor? Şimdi durağanlaşmayı gördük ama bu seriyi durağan hale getirmenin en bilinen yolu serinin farkını almaktır. Bundan da dilerseniz önce fark alma kavramından bahsedeyim. Sonrasında burada farkı alarak durağan hale getirme işlemini anlatalım. Şimdi bunu kapatalım. Kapattıktan sonra aynı serinin bir de logaritmik versiyonuna bakalım. Logaritması alınmış versiyonu. Şimdi bu logaritması alınmış versiyonuna yine View'e geldim. Unit root test dedim. Ve yine Schwarz'da bırakıyorum. Yine bu tabii ki yıllık veri 8 gecikme bana yeter. Daha fazla gidip de serbestlik derecesi kaybetmeme gerek yok. Level'ı seçtim. Trend ve intercept dedim. OK dedim. Şimdi hemen bakıyorum. Bakın test istatistiği ne kadar küçüldü. 1.68'e kadar geldi. Ama yine de yetmedi durağan olmasına. Neden? Çünkü test istatistiği aslında varyansımız çok küçüldü. Ama yine de dediğim gibi az önce yetmedi. Şimdi trende bakıyorum. Bakın aslında bu uygulamayı yapmamız çok güzel oldu. Bakın trendin anlamsız olduğunu gördük.
Trend anlamsız burada. Prob değeri %10'dan büyük. Artık buradaki değerleri ben yorumlayamam. Bunlar benim için çok anlamsız değerler. Çünkü trendin anlamsız olduğu, deterministik trendin anlamsız olduğu bir modele karar vererek, bakarak sonuca karar veremem. Bunu modelden atmam lazım. Hemen View'e tıkladım. View'den yeniden Unit Root Test'e geldim ve buradan Intercept'i seçiyorum. Yani kesişim terimini seçiyorum. Trendi modelden attık. OK diyorum. Yeni sonuçlar geldi. Bakın yeni sonuca göre bu sefer T istatistiği biraz daha büyüdü. Gördüğünüz gibi buradan trend değişkeni gitti. Artık modelim ikinci tip B modeline döndü. A yalın hali, B sabit terimli, C ise trend ve intercept'in, trendin ve kesişim teriminin birlikte yer aldığı. Şimdi buraya bakıyorum. Burada artık bu sabit terimin anlamlı olup olmamasıyla ilgilenmiyorum. Sabit terim anlamsız olsa da modelden atamam çünkü değişkenin ortalaması sıfırdan farklı. O zaman buraya baktığımda test istatistiği ve prob değerine baktığımda diyorum ki bu değişken durağan değildir. Ln'ini alsak da her ne kadar varyansını küçültmüş olsak da bu değişkenin durağan olmadığını gözlemliyorum. Gelin bir de aynı uygulamayı tüketim için yapalım. Bakın tüketimin sağ yani mevsimsel arındırılmış hali. Yeniden View'e tıkladım. Buradan Unit Root'a geldim. Gecikme uzunluğumu 8 olarak değiştirdim. Düzeyde bakıyorum. Trend ve intercept'le yani trendle ve eğim terimiyle beraber bakıyorum. Sabit terimle birlikte. Augmented Dickey-Fuller teste kalıyor ve OK basıyorum. İlk iş dedim ki trende bakacağım. Geldim. Yine bakın bir gecikmede durmuş model. Otokorelasyon sorunu ortadan kaldırmak için modele bir dönem gecikme eklenmiş. Trend değişkenine baktığımda hemen anlamlı olduğunu görüyorum. %10'dan bu küçük. Bu ders için %10 anlamlılık düzeyini kabul edelim. Yukarı geldiğimde prob değeri 1 diyor. Yani aslında buradaki test istatistiği buradaki kritik değerlerin hepsinden zaten büyük ve zaten prob değeri de 1. Demek ki bu seride durağan değil ve bu serinin de ben aslında bu serinin de değerinin ortalamasının etrafında hareket etmeden yukarı çıktığını gözlemlemiş oluyorum. Bakın şimdi seriye bir de grafiksel olarak bakarsak zaten bu serinin çok yukarı doğru gittiği aşikar. Ha, burada durağanlık beklemek çok da mümkün değil. Çünkü durağan olan serilerde en azından burada bir ortalama seviyesini birkaç noktadan böyle zikzaklar çizerek kesmesini beklerdim. Fakat gördüğüm üzere hiçbir kesme, hiçbir şey fark yok burada. Demek ki burada bir sıkıntı var. Bu seri sürekli yukarı gidiyor. Sadece bir kırılma söz konusu ki bu da Covid etkisidir büyük olasılıkla. Covid'de yaşanan sıkıntının tüketime yansıması olabilir. Şimdi burada yeniden View'e gelip Unit root'a tıklıyorum ve trend ve intercept'i yorumlayabildiğimi gördünüz. Çünkü artık bu trend anlamlı. Peki elenini aldığım seri için neler söyleyebilirim? Burada farklı yorumlarda bulunuyorum bilerek. Çünkü ne kadar farklı yorumlarla bunları bahsedebilirsem farklı durumlarla karşılaştığınızda da siz de benzer yorumlarda bulabilirsiniz. Peki bunlardan hangilerini raporlayacağız? Bu da güzel bir soru olabilir. Bunun raporlamasından da bahsedeyim. View'e geldim yeniden. Unit root testini seçtim. Şimdi düzeyde bakıyorum. Düzeyde baktıktan sonra arkadaşlar hemen trend ve intercept. Tabii ki 9'u yine 8'e indirelim. O kadar uzun gecikmeye ihtiyaç yok. OK dediğimde bakıyorum buraya. Trend anlamlı ve değişkenin durağan olmadığı sonucunu ortaya çıkartmış oluyorum. Arkadaşlar bunun için yapmam gereken işlem şu. Öncelikle bir tane Word dosyası açıyorum. Öncelikle bir tane Word dosyası açıyorum. Ve açtığım Word dosyasında da şunu gerçekleştirmem gerekiyor. Önce bir tablo düzeneği belirlemem gerekiyor. Ama bu tablo düzeneğinde mesela buraya gelip hemen durağanlık testleri dedikten sonra ya da Augmented Dickey-Fuller birim kök testleri dedikten sonra önce düzey değerleri için gerçekleştirilmiş ADF test istatistikleri diyorum. Bunun raporlanmasında ben genellikle şu yöntemi kullanıyorum. Buraya ekle dedikten sonra tablodan bir tanesini değişken adı için, diyelim kaç tane değişkenim var? 3 değişkenim var ya da burada 4 vardı. Bir tanesinde tablonun başlıklarını ayırırsam 5 tane satıra ihtiyacım var. Birinci sütunumda benim değişkenlerimin adları, ikincilerde test istatistikleri, üçüncülerde modelin türü, hani sabit terimli model mi, trendli model mi, hangisini kullandığı, dördüncüsünde kritik değerini, beşincisinde de P değerini vermeyi ben tercih ediyorum. Eğer zaten bu bir test çalışmasıysa bu kadar detaylı vermek gerekli de olabilir. Burayı seçtim. Buraya bakın, diyorum ki değişkenin adı ya da değişken diyelim. Yanına model türü. Bir yanına geliyorum. Diyorum ki test istatistiği. Bir yanına geliyorum. Tabi buradaki yazıları biraz küçültelim. Tablomuzda bozulmasınlar. 16'da kalmış. 12 olarak düzeltebilirim. Test istatistiği. Hemen bir yanına gelip diyorum ki kritik değerler. Kritik değerler ve buraya bir de olasılık değeri.
Şimdi geldim değişkenim mesela. Buraya diyorum ki tüketim. Mesela bunu ben normalde en tepede çalışmada şöyle tavsiye ederim size. X geliri, Y ise tüketimi temsil etmektedir gibi bir değişken kısaltma listesi verirseniz her seferinde değişkenlere uzun uzun isim vermek zorunda da kalmazsınız. Şimdi X benim açıklayıcı değişkenimdi, yani gelirdi. Buraya X mesela SA'nın da burada ben değişkenin mevsimsellikten arındırılmış versiyonu olduğunu da söylerdim. Şimdi mesela X SA'ya geldim. Bir tanesi için yapalım. Diğerleri için hepsini yapmama gerek yok. Şimdi gelirin SA olanını açtım. Hemen View'den Unit Root'a geldim. Bu raporlama işlemi önemli. Buradan 8'i seçtim maksimum gecikmede. Bakın modelde trend anlamlı. Trend anlamlıysa demek ki model trend ve sabit. Test istatistiğine bakıyorum. Test istatistiğim burada. Şuradan copy diyorum. Göründüğü kadarki basamağı bana yeterli. Hemen buraya yapıştırıyorum bunu. Bir yanına geliyorum kritik değer. Artık buradaki kritik değer tezimin genelinde karar verdiğim benim anlamlılık düzeyim kaçsa onu vermem yeterli. Ben dedim ki bu çalışma için az önce de söyledim %10 için kabul etmiştik. Bunu da alıyorum ve geliyorum kritik değerimi veriyorum. Bunu da yapıştırdım ve tekrar buraya geldiğimde bir de bu prop değerini alıp buraya hemen yapıştırıp sonrasında yorumlamasına geliyorum. Örneğin burası için söyleyecek olursak düzey değerleri için x değişkeninin mevsimsellikten arındırılmış hali üzerine yapılan ADF testi sonucu H0 hipotezi, şöyle yazayım şimdilik uzun uğraşmayayım. H0 hipotezi reddedilememiştir. Değişken durağan değildir. Bitti. Bu yorum yeterlidir arkadaşlar. Tabi bunu da H0 hipotezi nerede, tabi bunu da söylememiz lazım. İşte %10 anlamlılık düzeyinde. Bunu da söylememiz gerekli tabii ki. Şimdi demek ki burada biz ADF test istatistiğinin nasıl uygulanması gerektiğini öğrendik. Nasıl raporlanması gerektiğini öğrendik. Ve en önemlisi bu testin uygulanma aşamalarında önce tabii ki buradaki bu trend değişkeninin anlamlılığına bakıp sonrasında buradan hareketle diğerlerini yapmamız gerektiğini de öğrendik. Demek ki birim kök testlerini sırasıyla önce genelden özele doğru gidiyorum. Yani trendi modele ekliyorum. Sonra ata ata modelden devam edebiliyorum ama ortalama sabit olma koşuluyla. Şimdi örneğin şunu da söyleyip öyle bitirelim. Mesela burada resit var. Resit dediğimiz şey bizim ne? Aslında tabii ki Hatalarımız, gecikme vardı, farkı vardı. Gördüğünüz gibi iki gözlem bundan dolayı kaybettim. Buradan Proc'a gelip View'e gelip Unit Root testini seçecek olursam burada yapmam gereken arkadaşlar, buraya dikkat edin, hata olduğu için mutlaka none'ı seçmeliyiz. Çünkü hataların toplamı sıfıra eşit. Tekrar söylüyorum. Hatalara ilişkin yapılan birim kök testlerinde none yani sıfırı seçmemiz gerekiyor. Sıfır ortalamayı seçmemiz gerekiyor. OK dediğimde resid not allowed diyor. Yani bu resid kabul edilmiyor, izin verilmiyor. Buna diyor ki yeni bir seri oluşturun. Hemen oluşturalım. Hemen oluşturalım. Sorun değil. Şuradan generate'e tıklarsam son hata eşittir resid dersem bu sorunun üstesinden gelmiş oluruz. Bakın son hatamız geldi. Hemen aynı değerlere ait. Bunu artık yapacaktır. Bakın unit root none'ı seçtim. Düzeyde evet, hataların durağan olduğu sonucuna vardım. Hataların durağan olduğu sonucuna varmış olduk. Gördüğünüz gibi burada da tahmin edilen modelde yalın model olduğu için sadece hatanın bir dönem gecikmesi var gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, böylece burada hatalara veya normal değişkenlere hangi tür ADF testinin uygulanması gerektiğini ve uygulandıktan sonra da nasıl bir raporlama işleminin yapılması gerektiğini birlikte elde etmiş olduk. Burada bu dersimizi artık sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde de şununla başlayalım istiyorum. Bu değişkenlerin farklarını nasıl alırız? Bu değişkenlere ilişkin gecikmeler neleri ifade ediyor? Dilerseniz bunları bir oluşturalım. Ondan sonra dersimize devam edelim ki burada fark alma işlemlerinin ve gecikmelerin de neyi ifade ettiği kafamızda net bir şekilde canlansın. Evet, bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.